Müjde veriyor bir de ya. Kadir yok diye göbek atıyor tepemde. Sen benimle dalga mı geçiyorsun Nimet ya? Ha? Ben sana daha dün o Kadir abi buraya gelecek demedim mi lan?
Ama sen böyle lanlı lunlu falan niye kızdın ki bu kadar? Ya ben sen sevinirsin sanmıştım.
Lan bana bak, bugün o teslimatta çıkmazsak bizim anamızı...
Buraya tek gelebilmek için anneme kafa tuttum, tamam mı? Kapıyı çarpıp çıktım. Sadece senin yanına gelebilmek için. Ama buraya geldim. Sen Kadir aşağı, Kadir yukarı. Kadir aşağı, Kadir yukarı. Ya neredeyse bana sen git, Kadir gelsin diyeceksin ya.
Mesele Kadir değil Nimet. Anlamıyor musun ya? Mesele senin benim lafımı çiğnemen. Ya ben seninle gönül eğlendiriyor olsam, ciddi düşünmesem tamam der geçerim. Ama ben seninle yuva kuracağım Nimet ya.
Hı?
Ben sana çocuklarımın anası ol diyorum. Sen bana senin lafını çiğner geçerim diyorsun.
Demem. Demem. Tövbe demem. Ya sen yeter ki iste. <laughs> Ben Kadir abiyi sırtıma alır buraya getiririm. Söz.
O zaman hadi. Müstakbel eşim hanım.
Sus. Hele Kadir abi. Ya bak ne diyeceğim. Benim içime sinmedi böyle. Hem annemin de aklı kalacak. Ya ne diyeceğim, sen dükkana gelsene. Biz e, seni bekliyoruz. Müstakbel. <laughs> Ya, Mesut'la seni bekliyoruz.
Geliyor.
Ya havada karardı. Yani pakete göndermese miydin acaba Mesut?
Hadi karar verin, ben ne yapacağım ya? Gideyim mi kalayım ben?
Sen müstakbel kocanın lafını mı çiğniyorsun Nimet?
Çiğ tavuk çiğnerim, müstakbelimin lafını çiğnemem. Kadir abi git sen git. Ya zaten hava artık erken kararıyor. Saat daha çok geç değil ki.
Müstakbel ne demek?
Ben sana daha sonra anlatırım. Bence sen vakitlice git, vakitlice gel. Annem sonra mızırdanmasın yine.
Tamam.
Abi bak dikkat et, bu seferki çok önemli ha.
O bende.
Tamam sen de.
Bir, bu seferki ne demek?
Canım şey işte ya. Yalnız baş başa kalalım biraz istiyorum, anlasana ya.
Ay, benim müstakbel kocam da az çakal değil hani.
Ya. Gel bakalım.
Paket çıkış yaptı.
Paket sana doğru geliyor.
Nerede kaldı lan bu hebelek?
Geldi geldi. Basmış yine barna paketini, sallana sallana geliyor deniyor.
Ben geldim.
Hoş geldin be Kadir'im. Gözümüz yollarda kaldı.
Allah ben yolda göz göz görmedim.
Kaldır elini polis!
Vay be, vay be. Filmde mi çekiyoruz biz ya? Ne güzel ya. Hangi kanal?
Kaldır elini!
Hangi kanal?